Ben de bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar sanmayın ben Brawl Stars ilk oynuyorum. Oynuyordum Brawl Stars. Sadece biraz size oynamadım yani. Sizlerle oynamadım. Biraz oyun bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi oynayacağım. Yani karakterlerim de çok oldu. Altınlarım da. Ama karakterlerim şu kadar. Arkadaşlar oyunun adı Brawl Stars, biliyor herhalde. Biraz Among Us, biraz Brawl Stars videoları gelecektir. Niye diyorsanız çok video gelmiyor. Arkadaşlar online derste sınavlarım başladı. O yüzden bitti sınavlarda. O yüzden video çok çekmedim. Ders çalıştım. Şimdiden video geldi. Şimdi oynayalım. Bir tur yapalım. Elmas kapmaca mı oynayalım arkadaşlar yoksa
Getdiyimiz orası qolumuz oldu.
savaş topu mu?
Həmişə
Arkadaşlar ben yeni şeyler açtım. Bu ilk geldi. Bunu oynayalım.
Belə birinci oyunda
Arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni karakterler gelmiş.
O podval dedi, elə belə çəkim çəkən.
Bu ne ya? Ben bu oyunu bilmiyorum. Ne ki bu?
Getdik ora, birkaç tane orada çəkdirdik, birkaç tane görüntü aldı.
Arkadaşlar oyunu çok iyi bilmiyorum. Ya ben oyunu tanıdım ben. Allah öldüm arkadaşlar, görmedim oradakileri.
Когда demirlər də, sən olan vaxtları
Ay, neyse arkadaşlar ya. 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 Ya.
Uzaqdan baxıyorsan yaxşı olanda yenə də belə
Arkadaşlar şimdi oynayalım oyunumuza. Klavye nerede? Aynen burada.
Yaxşı.
Yok yanmıyor. Arkadaşlar bakalım neler olacak. Galiba robotlarımızı sağ tutmalıyız. Kupa. Allah. Galiba biz onların robotlarına gidelim aynen. Ha ben konuyu anladım arkadaşlar. Şimdi biz şeylerin onların robotunu kırmaya başlayacağız. Orada da canlarını gösteriyor. Biraz şaka. Ben bunu en çok koşmak için. Arkadaşlar onları kırmak istiyorum. Hiç yapamıyorum. Ben bizimkini kırıyorum. Gel.
Orada. Hadi. Hayır. Şeyler kazanacak arkadaşlar. Nasıl kim kazanıyor? Nasıl? Ben kimseyi bilmiyorum. Maç bitti, kim kazandı bakalım.
Totally legit pirate over here.
Futbol oynadım, savaş topunu.
Danışan bax zəng gələndə bunun səsi belə olur ha.
Oyna diyelim. İlk oyuncular falan.
Öyrətdinizmi?
Roblox'u nasıl oynanır onu da göstereceğim.
Neyniyək ki? Zəng gələndə burada səs batır Gəlib
Ama birazcık da güzel videolar çekmeye karar verdim. Evet, topu aldım. Hayır hayır, gitmemem. Hadi ya.
Hə?
Şimdi bakayım kimse görmedi inşallah.
Gör mən buranı tutursan deyirsən ki, hə?
Aynen hemen. Sinirlendim ama. Burada arkadaşlar. Evet bak. Biri gol attı, o da benim sayemde. Teşekkür ederim. Ya bu. Evet. Mavilerde top bana versene.
Evet.
Ev sahibim deyir, çəkilişi
Arkadaşlar ben de diyecektim ne bekliyor ya bu? Bir de size karakter yani niye jeton vermedin? Hadi ya of.
Hə.
Bakın arkadaşlar karakterlerim şu kadar. Şöyle falan var. Ben ayı atanı alacağım. Adı Nita'yı. Bunu alalım. Çünkü bu ayı veriyor ya bana da. Ayı atalım sonra biraz da bakalım kimle oynasak. Şundan oynayalım. Bakalım devam edelim. Evet. Bakalım geliyor mu? Bize gelecek mi?
Belə aldı ki, elə olmalıydı bunu da.
Arkadaşlar. Omega kutu açabiliyor muyuz? Hayır. Adam gelmiyor. Yok gelmezse gelmez.
Xəbərim olsaydı, deyərdim görüm bunun kartda soruşub nömrəsi verəydim.
Deva davet gönder.
Fəriddən sor, İqoşdan Fəriddən soruş da.
Hayır, neyse boş verin oynayalım bir tur daha.
Məncə deməzdi.
Məncə də eləmir o. Mən də bilmirəm, heç əlim toxunmamışam.
Hadi ya sana gelmek istiyor ama bana gelmiyor ki. Gelse arkadaşlar yapacağım, belki reddedir. O zamana kadar video keseyim.
Deyirəm, o pul gəlməzsə, görüm ki, sıfıra yerdə
Arkadaşlar gelmedi. Diyelim. Bakalım kimler var kimler yok. Bu ses. Bana öyle bir mesaj göndermemiştim. Neyse. Evet, herkes herkesin karakterleri çok büyük. Benim karakter ayı. Nita arkadaşlar ikinci karakter. Nita'ysam bir taysam bile sizi yenecek güçteyim. Sen sal. Hayır, hayır, hayır. Canı doldur. Canı doldur, hayır. Arkadaşlar ben oradan gideceğim. Hayır, hayır, yardım etsene. Yardım, yardım, yardım.
Yəni o yaxşı ki, sonra vaxt satarım.
Niye internetim kesildi? Allah, on beş var. on beş. Atalım gol. Birinci turu güzelce ben attım golü. Ne? Sana izin vermiyorum gol mü? Evet, can dolmasını bekleyelim. Yine eski yerimden geçeceğim. Sansınlar yok, ben eski yerden geldim.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Allah. Söylemeyin, söylemeyin. Arkadaşlar çünkü ben söylesem. Evet evet. Evet, iki turda da ben gol attım. İki golü de ben attım. Arkadaşlar şarja takıyorum, bekleyin. Biraz aynı oynamış da olabilirim. Zaten çok video gönderemiyorum. Çünkü YouTube almıyor çok videoları. Ben de almıyor neyse. Ya niye jeton vermiyor bu bana? Ben her zaman yakınlaştığımda oynuyor. Boş boş. Bunu ben reddedeceğim. İzleyelim bir de bunu arkadaşlar. Ne yapıyor? Ha, bu burada oynuyor.
Ömrü olubsa, ha, çəkirlər məkirlər.
Evet arkadaşlar, ben bir çıkış yapayım burada.
Ömrün oldun getdi nədir?
Arkadaşlar ikinci bir şimdi bir tane daha savaş yerine gireceğim. Neredeydi hesaplaşma, aynen. Çift diyelim. Bunu oynayalım. Bravo diyor. Bravo ne demek arkadaşlar? Bravo. Evet. Burada bir tane kutu. Bakalım.
Məni ayırdı, plемянникimlə здоровый getdi.
Ya niye?
Mənə zəng elədi, gəldi, getdi.
Evet. Bir kutu daha açalım. Arkadaşlar biliyorum oradan biri bana bir şey atıyor. Evet. Sağ ol. Goodbye. Hesaplaşma bu en zor yeri. Ben burada çok zorlanıyorum ama yine de kazanıyorum. Notların içine girelim. Sen. Arkadaşlar kaçalım, kaç kaç kaç. Evet, ayıcık. Sağ ol. İstediğim yerde ay çıkartabiliyorum. Ben de ben biraz zorlanıyorum. Sinirleneceğim. Biz kazandık. Kaçıncı olduk? Birinci olduk arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bugünlük bu kadar oynadım. Görüşürüz. Bay bay.